Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tencerede tandır nasıl yapılıyor onlardan bahsedeceğim. Güzel bir yemek, kolay bir yemek. Biraz zaman alıyor. Tabi bu da öğlen vakti koyuyorsanız ilkindi vakti yiyeceğiniz bir yemek şekli. Vaktiniz bol olması gerekiyor. Genelde ben kampa, balık tutmaya gittiğim zaman bu şekilde bir yemek yapıyorum kendime. Gayet güzel oluyor ve severek yediğimiz bir yemek. Tandır, tencerede tandır. Tam bir kampçı yemeği diyebilirim sizlere. Böyle bakalım neler olacak, nasıl pişecek, tadı nasıl olacak onları göreceğiz hep beraber. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arka butlardan kuzumuzu kestik. Şu şekil. Bunları bu şekilde doğradıktan sonra tenceremize açıyoruz. Tenceremiz boş tencere. Şu şekil. İçine hiçbir şey koymadan sadece <clears throat> şuradan etlerimizi içine diziyoruz. Kuzunun arka but kısmıdır bizim yaptığımız. Genelde insanlar bunu şey olarak yapar. Nasıl diyeyim? Kuzunun ön koldan yaparlar. Biz arka buttan yapacağız. Ve kapağını cam kapak kullanıyorum. Üstten daha hakim olmak için etlerin bakmaya çalışacağız. Size çekmek için kullanacağım bu camı. Görürsünüz nasıl yapıldığına dair. Etlerimizi şu an dizdik. İçine hiçbir malzeme koymuyoruz. Ne tuz ne su. Etin kendi suyuyla pişmesini sağlayacağız. Ve yağlar eriyecek. Eridiği zaman yağlar kızartmaya başlayacak etimizi. Ve hiç çevirmeden bir kuzu tandır yapmaya çalışacağım sizlere tencerede. Bizim genelde kamplarda uyguladığımız bir yöntemdir. Kampta tabi ateşi yakıyoruz. Ateşi yaktıktan sonra közüne bırakıyoruz biz. Közde pişirme yapıyoruz. Burada evde olduğumuz için biz bunu evde kısık ateşte, ocağın kısık ateşiyle yaklaşık 3,5-4 saat bir sürede şey yapacağız. Kızartmasını sağlayacağız. Pişmesini sağlayacağız diyelim sizler için. Şimdi pişme vaktine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ocağımız yanıyor. Ocağın, dörtlü ocağın en küçük gözü olan şeye koyuyorum. Gaz miktarımız maksimum bu derecelerde. Yaklaşık 4 saat olarak tencereyi bir daha göstereyim. İçinde hiçbir malzememiz yok. Sudur, yağdır, bir şey koymadık. Bu şekilde oturtuyorum. Ateşini şu şekilde yaptık. <clears throat> Ateş bu şekil yanacak. Yaklaşık 4 saat sonra yemeğimiz, tandırımız, kuzu tandırımız pişmiş olacak. Yemek 4 saat sonra görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an etimizin suyu tenceremizin kapağına vurup altta kaynamayı görüyorsunuz. Bu şekilde kaynıyor. Şu an her şey yolunda, yani bir sıkıntı yok. Biz bunu size göstermek amaçlı cam kapakta kullandık. Görün diye. Etler şu an yavaş yavaş pişmeye hazır. Bu şekilde. İleride suyu bitecek bunun. Yağ akmaya başlayacak. Yağla su döngüsünü sağladıktan sonra yağlar bunu pişirecek. O zaman da bir kısa bir video çekeyim. Daha iyi anlayın. Şu an her şey yolunda. Korkmanıza gerek yok. Görüşürüz. Yağlandığı zaman da bir video çekelim. Evet arkadaşlar, şu an şu sesi duyuyorsunuz herhalde. Bu yemeğin özelliği şu sesi vermesi herhalde. Çok güzel. Tıkır tıkır ses geliyor. Bu ne sesi? Tabii ki yağ sesi. Ve kamerada bu yapıyor. Çok yaklaştığımız zaman. Normalde bunun etrafına şey çekebilirsiniz. Nasıl diyeyim? Hamur çekebilirsiniz. Ben çekmedim. Şu şekilde gösterelim. Bu ses konuya hakimlik kazandıran bir sestir. Şu an kaç saat oldu? Şu an yaklaşık 2,5 saat oldu. Kaldı 1 saat, 1,5 saatimiz kaldı ve pişmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu an 4 saatlik bir süreci tamamladık. Etlerimiz pişti. Ve bunu şimdi servis etmek için alıyorum. Şöyle gösterelim. Gayet güzel. <clears throat> Şimdi kapağını kaldırıyoruz. Hala sesi geliyor. Şaldır şaldır etin. Gayet mükemmel. Kokusu, lezzeti 10 numara. Ekmeği alın bal şu an. Evet, şimdi <clears throat> bunu tabağımıza koyalım. Etlerimizi şöyle kaldıralım. Şöyle göstereyim. Bu şekil. Etler lokum lokum. Şöyle göstereyim. Et lokum olmuş. Şöyle. Bunu da alalım buradan. Tandırımız şu şekil. Gayet muhteşem bir vaziyette şu an. Hele şu yağa bakar mısınız? Yağ erimiş. Erimiş, erimiş. Mükemmel olmuş. Şöyle. Etimiz pişti. Ve malzememiz bu hale geldi. Tencerede tandır keyfi. Gayet inanılmaz, mükemmel bir keyif oluyor. Yemesi. Yanına bir de ben bunu pilav yaptım. Pilav üstünde bunu parçalayıp tandırlı pilav şeklinde yiyeceğiz. Arkadaşlar, Bundan sonraki videolarda gene bu şekil paylaşımlar yapabilirim. Aklınızda olsun. Madem tavuğun yanı sıra da bizim böyle bir şeyimiz var. <clears throat> Ustalığımız var. Onları size sergilemek istiyorum. Göstereyim. Yemek için herkesi davet edebiliriz. Yani herkese yapabilirim ben bu yemeği. Herkes tatmak isteyenler gelip yiyebilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yukarıda abone butonu koyuyorum. Oraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz.